Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sunar.
Erektil disfonksiyon, erkeklerde cinsel yaşamı etkileyebilecek ciddi bir sorundur ve bazen geçici durumlardan kaynaklanırken bazen genetik olarak ortaya çıkabilir. Bu nedenle uygulanacak olan tedavilerde detaylı bir tanı konulması önemlidir. Peki erektil disfonksiyon nelerden kaynaklanır?
Erektil disfonksiyonun iki önemli sebebi var. Birisi psikojenik nedenler. Bu daha çok genç yaştaki hastalarda performans kaygısı, psikiyatrik bazı rahatsızlıklar gibi özel nedenlere bağlı görülebiliyor. Ama bizim günlük pratikte en çok uğraştığımız organik sebeplere bağlı. Tansiyon hastaları, şeker hastaları, kolesterolü düzensiz, obezite sorunu yaşayan, özellikle tütün ürünleri ve alkol tüketiminin fazla olduğu kişilerde biz bu sorunları görüyoruz. Ee, yaşlanmanın da etkisiyle testosteron gibi erkeklik hormonu de, diye adlandırdığımız hormonların azalması, östrojen gibi hormonların artması gibi birçok neden sertleşme sorununa, erektil disfonksiyona neden olabilir.
Cinsel gücü arttıran ilaçlar bazı durumlarda tıbbi gerekçelerle önerilse de her birey için uygun olmayabilir.
E, burada dikkat edilmesi gereken şey şu: endike olduğu, yani gerekli olduğu durumlarda kullanabilirsiniz. Tabii ki yan etkileri var. Bunlar marketten satılan elma, armut değil, kimyasal yollarla elde edilmiş ürünler. E, belli yan etkileri olabiliyor. İşte baş ağrısı, kas ağrısı gibi, çarpıntı gibi. Ama bunları güvenle kullanabilirsiniz. Ne zaman kullanmıyoruz? Bir, ciddi kalp yetmezliğiniz varsa, yani ne demek bu? Bir kat merdiven çıkamayacak durumdaysanız veya dil altı hap olarak bilinen ilaç gruplarını kullanıyorsanız, e, bu gibi durumlarda tabii ki önermiyoruz. Kontraendike. Televizyonlardan, medyadan gördüğünüz o kalp krizlerinin aslında önemli sebeplerinden biri bu. E, onun dışında yan etkileri olabilmekle birlikte kullanabilirsiniz ama tabii ki doktor kontrolünde, doktor tavsiyesiyle öneriyoruz.
Erektil disfonksiyon yaşam tarzı değişiklikleri, doğal yöntemler ya da tıbbi uygulamalarla tedavi edilebilir.
Şok dalga tedavisine gelirsek e, kesinlikle faydası var. Bilimsel background'u olan, Avrupa Üroloji Kılavuzu'nda da yer alan bir tedavi e, metodu. E, yani bilimsel background'u var, yeterli bilimsel kanıt var ve gündelik e, pratiğimizde de çok fayda görüyoruz. E, hatta ilk başvurduğumuz ilaçtan sonra tedavi uygun hastada şok dalga tedavisi e, hafif ve orta şiddetli sertleşme sorununda şu anda altın standart diyebiliriz.
Winperax Biyoklimatik Pergola ve Cam Sistemleri sundu.